Ne güzel şey seni seviyorum demek. Sevdiğini söyleyebilmek ne güzel. Her baharda, gece gündüz, her saniye. Seni seviyorum, seni seviyorum. Seviyorum seni diyebilmek ne güzel. Çünküsü yok, nedeni yok sevmenin. Zamanı hiç yok, dakikalar zamanüstü. Utangaç bir gecenin kucağında. Yağmurlar vuruyor pencereme. Aşkın vuruyor kalbimin kıyılarına. Gecenin bu çıldırtan yalnızlığında aşkın ayak seslerini duyuyorum yüreğimde ve hasretin içimde. Seni seviyorum. Sesini duymak istiyorum uyumadan önce. Sabahlara kadar konuşmak, hiç kapatmamak telefonu. Aynı düşlere uyumak sonra ve uyanmak aynı güneşe. Daha bir güzelleştim son günlerde. Gözlerimin içi parlıyor. Kabıma sığdıramıyorum aşkı. Gülmek geliyor içimden. Sokaklarda koşar adım yürümek, tanıdık tanımadık herkese selam vermek. Merhaba ülkemin güzel insanları. Hepinize, hepinize merhaba. Sizi de seviyorum. Yağmurun, denizin, kokusunu toprağımın, gök mavisinde güvercinleri, martıları, dağ eteklerinde gelincikleri seviyorum. Ateş kırmızısı, bindallılarıyla köy kızlarını ve elleri hamur kokan anaları. Hepsini sende seviyorum. Seni seviyorum. Senin sevdiğin gibi topluyorum saçlarımı. Siyah kazağımı daha çok yakıştırıyorum kendime. Ve daha çok seviyorum limonlu çayı. Senin sevdiğin her şeyi seviyorum. Türküleri memleketimin, feneri, kara kartalı senin için. Davamızı ve şiiri sende seviyorum. Seni seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Yaşamaksa seni sevmek. Ben hiç ölmedim. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum.